Herkese selamlar YouTube, sizlerle Exhibit of Sorrows oynuyoruz. Başlayalım hemen oyunumuza. Welcome. Hoş geldiniz diyor. Evet. Sağa seçtim. Bana bir seçenek sundu. Ne yapıyoruz? Evet, bir şeyler kırdım. Kapı açılmıyor. Jeneratör çalıştıramıyoruz. Evet, tırstım bir. Gülmeler falan var arka planda. Ne yapacağız? Palyaçoyu mu şişiriyorum? Bir dakika. Buna tıklayalım. Buna tıklayalım. mister Fluty. Palyaçomuzun ismi. Allah, patlatacağız galiba. Oo. Bir anahtar verdi bana. mister Wesley. Tamam, anahtarı da aldım. Anahtarları topluyoruz anladığıma göre. Burnuna bastım palyaçonun. Anahtar verdi. Evet, kocaman elli bir palyaçomuz var. mister Handy, Bay El. Bir parmak, iki parmak, üç parmak, dört parmak, beş, altı, yedi, sekiz. Bir anahtar daha aldım. Bu neymiş? mister Stretch. Çak beşlik. Aldım anahtarı. Evet, oyun korkunç bir hal almaya başladı. Dişlere bakın şunda. Yer bizi bu ya. Jack in the Box. Bunun bir filmi vardı, korku filmi. Onu izlemiştim en son, onu hatırlıyorum. Oh. Evet. Tırstım biraz. Sen önce bir ağzını kapat bence. Kesin bir şey fırlayacak ekrana. Jump scare yiyeceğiz. Yedik. Korkmadım. Işıkları bulmam lazım değil mi benim? Yaptıklarımızı mı temizliyoruz? Büyük ihtimal. Hepsini temizle diyor. Bir parmak, iki parmak, üç parmak, dört parmak, beş, altı, yedi, sekiz parmak.
Evet, suyu kapattım. Ne yapmam gerek? Palyaçoyu indirdim. Welcome'a geldik yine. Hoş geldinize geldik. Bunu mu e, tamir etmem gerek? Kapıyı açamıyorum. Evet, elektrikler geri geldi. Şu anda açıkta. Bastır. Aklım çıktı. Ne yapıyorum? Yine şişiriyorum. Abi patlatacağız sanıyorsam. Evet, patlatacağız. Çok kötü. İşkenceden hiç hoşlanmam. Bu sefer anahtarlar kırmızı olmuş. Sana ne yapacağız? Sıcak su mu koyuyoruz sana? Nasıl bir işkence edeceğiz? Evet, petrol çıktı. Petrolle boğul. Yeniden parmakları açıyorum. Ne istiyor? Bir daha mı? Ya. Parmakları kırıyoruz teker teker. Çok kötü. Kan sızdırdı artık yani. Gerçi siyah kan da mı olur? Orası bir ilginç. Aa, bu sefer anahtar sarı. Yapma be. Senin de kolunu kopartıyoruz. Evet. İşkenceden hiç hoşlanmam. Dediğim gibi. Yapmak zorundayız ama level atlamak için sanıyorsam. Abi kopacak o el. Ne diyor? Aldık anahtarı. Bir çiçek. Yavaş yavaş soluyor sanıyorsam. Evet. Solmuş bir hali var. Çürümüş artık. Elinle çevir.
Bak senden kötü bir şey çıkacakmış gibi. Hayır. O pençelerini içeri koy. Hayır. Atlayacak ekrana şimdi. Evet. Ben demiştim. Demek istemiyorum ama ben demiştim. Ne olacak basınca? Anahtar verdi. İçim hiç rahat değil. Kapıyı açınca kötü bir şey olacak mı acaba? Ne oldu? Bitti mi oyun? Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.